Düğünlerin vazgeçilmez takısı altın, mutfak eşyalarının değişmezi haline gelen krom, A'dan Z'ye her yerde kullandığımız demir gibi elementler nasıl var oldular? Merhaba ve tekrar hoş geldin. Bu videoda bu sorunun yanıtını arayacağız. Simyacılar antik zamanlardan bu yana adi metalden altın, gümüş gibi değerli elementler yapmak için uğraştı. 17. yüzyılda simyacı Wenzel Seyler gizli bir element karışımından yaptığı altınla soylu unvanı aldı. Ancak Seyler'in altını 200 yıl sonra modern yöntemlerle analiz edildiğinde Seyler'in altınının sahte olduğu ortaya çıktı. Peki insanoğlu yapay şekilde altın üretmeyi başarabilir mi? Teoride bu mümkün. Örneğin hidrojen atomlarını birleştirip helyuma dönüştürebiliriz. Ancak bunun için bize güneşin merkezindeki kadar enerji lazım. 10 milyon ışık yılı uzaktaki yaşlı bir yıldızı inceleyen bilim insanları yarı yaşı 4,5 milyar yıl olan uranyum ve 14,5 milyar yıl olan toryuma bakarak bu yıldızın 15 milyar yaşında ilk oluşan yıldızlardan olduğunu keşfetti. 15 milyar yıl önce oluşan ilk yıldızlarda sadece hidrojen ve helyum vardı. Ve bu yıldızlar 12 ila 15 milyar yaş aralığındaki ilk oluşan yıldızlardı. 10 milyar yıl önce patlayan bir yıldızın etrafa saçtığı dağınık haldeki toz ve gazlar 4,6 milyar yıl önce bir araya gelip güneş sistemimizi oluşturdu. Dünya benzeri kayalık gezegenlerin oluşması için silisyum ve demir gibi ergimeyen elementlere ihtiyaç vardır. Başlangıçta bu elementler yoktu. Evrenimizde var olan elementler 15 ile 4,5 milyar yıl arasında oluştular. Bu nedenle dünya gibi kayalık gezegenler ancak son 4,5 milyar yılda oluşabildi. Çevrende ve uzayda gördüğün her şey elementlerden oluşur. 90 küsür elementten 25'i yaşam için vazgeçilmez öneme sahiptir. Elementlerin en hafifi hidrojen, en ağırı ise uranyumdur. Başlangıçta sadece hidrojen ve helyum vardıysa uranyum, toryum, oksijen, argon, silisyum, altın, gümüş gibi 90'dan fazla element nereden geldi ve nasıl oluştu? Ağır elementlerin oluşması için güneşten daha sıcak bir enerji kaynağı gerekir. Alman Joseph von Fraunhofer 19. yüzyılda güneş ışınlarını tıpkı gökkuşağı gibi 7 renge ayırdı. Fraunhofer'in tayfında karanlık 574 çizgi vardı. Fakat Hofer çizgilerin gizemini çözemedi. Ondan 50 yıl sonra onun ışık tayfındaki çizgilerin elementleri gösterdiği anlaşıldı. Sodyum yandığında oluşan tayfta kırmızı ve sarı arasında bir çizgi oluşur.
Işık tayfındaki bu çizgi sodyumun varlığını gösterir. Modern yöntemlerle ışıktan çıkarılan grafiklerdeki zirve noktalarının her biri bir elemente karşılık gelir. Bu yöntemle biz güneşte hidrojen, helyum ve demir elementlerinin var olduğunu biliyoruz. Toz ve gazlardan oluşan nebulalar ölmüş yıldızların kalıntılarıdır. Nebulalarda hafif elementlerin oluşumu gerçekleşir. Nebulalar oksijenden daha ağır bir element oluşturamazlar. Nebulalardaki yıldızlar güneşle kıyaslandığında 1 ila 8 kat arasında güneşten daha fazla kütleye sahiptir. Güneş gibi yıldızlar enerjilerini hidrojeni helyuma dönüştürerek sağlarlar. Yıldızın hidrojeni bitince yıldızın sıcaklığı artar ve genişleme başlar. Yıldız kırmızı deve dönüşür. Bu sırada yıldızın merkezinde sıcaklık 200 milyon dereceye ulaşır. Aynı durum yıldızımız güneşin başına geldiğinde Güneş Venüs'e kadar genişleyecek. Bu sırada helyum birleşecek ve yeni elementler oluşacak. Bu durum oyun hamurundan insan, hayvan, masa ne isterseniz yapabilmemize benzer. Helyum birleşerek karbona dönüşür, karbon ve helyum da birleşerek oksijeni meydana getirir. Güneş bu süreçte şişmeye devam edip dünyayı yutar, ancak güneşimizin kütlesine yakın yıldızlar oksijenden daha ağır elementler oluşturamaz. Güneş artık kendisini bir arada tutacak çekim gücünden yoksun kaldığı için içinde element bulunan gaz ve tozlar uzaya savrulur. Güneş gibi yıldızlar ağır elementler oluşturamıyorsa, peki ağır elementler nasıl oluşuyor? Akrep takım yıldızındaki Antares, kırmızı devden 3 kat, Orion takım yıldızındaki Betelgeuse ise kırmızı devden 60 kat daha büyüktür. Ağır elementler süpernovalarda oluşur. Cassiopeia A takım yıldızındaki bir süpernova 1 milyon yıl önce patladı. 50 milyon derecelik gaz kümeleri oluşturdu. 700 milyon dereceyi geçince neon ve magnezyum, 3 milyar derecede silisyum, kükürt ve argon, 5 milyar derecede de demir oluştu. Nefes aldığımız oksijen, bilgisayar çipi silisyum, tüm elementler yıldızların ölmesiyle ortaya çıkar. Şimdi gelelim zenginliğin göstergesi, herkesin hayallerini süsleyen altının nasıl oluştuğuna. Cassiopeia A yıldızı gibi yıldızlarda oluşan altın miktarı azdır. Altın için yıldız patlamasından daha yüksek enerjiye ihtiyacımız var. Boğa takım yıldızı içindeki Yengeç Nebulası'nın merkezinde beyaz bir nötron yıldızı vardır. Bu nötron yıldızı 10 kilometre kare gibi küçük bir çapa sahiptir. Çok yoğun olduğu için bir kaşık 1 milyar ton ağırlığındadır. İki nötron yıldızı çarpışırsa merkezde trilyon derece sıcaklık oluşur. Oluşan bu yüksek sıcaklıkla yıldızdan kopan parçalar uzaya savrulup girdaplar meydana getirir. Bu girdapların kollarında da altın oluşur. Madde zerrecikleri uzaya saçılmadan önce çarpışıp altına dönüşür. Altın, platin ve diğer değerli elementler nötron yıldızı çarpışmasıyla oluşur. Altın ve platinin az olmasının nedeni evrende ikili nötron yıldızı çarpışmalarının çok nadir yaşanmasıdır. Elementlerin nasıl oluştuğundan söz ettiğim bir içeriğin daha sonuna geldik. En kısa zamanda tekrar görüşene dek şimdilik hoşça kal.